Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Bak, nehrin kıyısında küçük bir tekne var. Bunlar robotlar. Balık tutuyorlar. Ama henüz bir şey yakalayamadılar. Robotlar sıkılmış. Beklemekten yorulmuşlar. Aa, orada balıklar var. Mavi robot, baksana. Hey! Oraya gitmelisiniz. Açık denize, nehrin kıyısından biraz uzaklaşın. Mavi robot sevinçten zıplıyor. İskele tarafına dönün. Şimdi robotlar doğru yerde balık tutuyor. Ama hala balık tutamadılar. Havada giderek kararıyor. Gece oldu. Eve gitme zamanı. Ama hangi yöne gitmeliler? Hiçbir şey görünmüyor. Arkadaşlarımız uzaktan kumandalı arabalarıyla yarış yapıyorlar. Bakalım kimin arabası birinci olacak?
<laughs> Ben kazanacağım.
Belli olmaz.
Lea'nın arabası hızlanıyor. Aa, kaza oldu.
Ne?
Kırmızı robot arkadaşlarının yanına geldi. Onlara bir şey söylemeye çalışıyor.
Robot, ne oldu?
Ne fark eder? Yarışımızı mahvetti.
Her türlü kazanırdım.
Arkadaşlar, robotun yardıma ihtiyacı var. Arkadaşları dün balık tutmaya gittiler ama dönmediler. Onları bulmalısınız.
Gidip robotları kurtaralım.
Benimle gelin.
Arkadaşlar robotların balık tutmaya gittiği nehrin kıyısına gidiyorlar.
Burada değiller.
Şuradaki tepeye çıkalım.
İyi fikir Lifty. Oradan uzağa görebilirsiniz.
<laughs> Teknedeler.
<laughs> Robotlar uyuyakalmış ve tekne akıntıyla birlikte bir adaya sürüklenmiş. Hiç uyanmaya niyetleri yok gibi.
Gidip onları kurtaralım.
Evet, onları uyandırmalısınız.
Biz de deniz feneri yapacağız.
<laughs> Böylece kimse denizde kaybolmaz.
Geceleri deniz fenerleri ışık saçar. Karanlık olsa da tekneler nereye gideceklerini bilir. Bu deniz fenerinin temeli. Kulenin tepesine çıkmak için asansör. Kule birkaç kattan oluşuyor. Giderek yükseliyor. Üstte bir platform var.
<laughs>
Platformun üstüne küçük kırmızı bir kule ve lambanın takılacağı yuvarlak platform geliyor. Kimse düşmesin diye mor korkuluklarla etrafını çevirelim. Kapı. Yuvarlak pencereler. Platforma açılan bir kapı. Bir tane büyük pencere. Büyük dönebilen bir lamba. Bunun içine ampul takılacak. Lambanın etrafına cam panolar geliyor. Üstüne de yuvarlak bir çatı. Yaşasın! Scoop ve Lifty robotları kurtardı. Kimseye bir şey olmamış. Ne yazık ki robotlar hiç balık tutamamışlar.
Biz deniz feneri inşa ettik.
Işığı yakın.
Robotlar deniz fenerinin ışığını yakacaklar. Asansörle yukarı çıkıyorlar. Kolu indir. Lamba dönüyor ama ışık yanmıyor.
Ampulü unuttuk.
Bakın, Lifty farklı boyutlarda ampul getirdi. En büyüğü hangisi?
Bu en büyük olan. Teşekkürler Lifty.
Robotlar ampulü üst kata götürüyor.
Onu yerine takalım. Her şey tamam. Işığı aç robot. Işık yanıyor.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlarımızın birlikte inşa ettiği deniz feneri parlak bir ışık saçıyor. Artık tekne ve gemiler geceleri de kıyının ne tarafta olduğunu bilecekler.
Gece de balık tutabiliriz.
Evet, Scoop haklı. Deniz fenerinin ışığıyla balıkları, oltaları ve kıyıyı görebiliriz. <laughs> Anlaşılan kırmızı robot aynı fikirde değil.